Biz bugün haklarımız için buradayız. Gelecek olan haklarımız için, geleceğimiz için buradayız ve burada olmaya devam edeceğiz. Son günümüze kadar buradayız.
Vallahi yılgınlık yok, direniş var. Yetti gari, erdi yetti, erdi yetti. Beyefendi neler söylersiniz?
Diplomasız Erdoğan gidecek, o pislik gidecek, gidecek, tamam mı?
Teşekkür ederiz.
Yoksa o haddini bilecek, bildiririz yoksa, tamam mı? Gideceksin. Gideceksin, ben Avrupalıyım bak, gideceksin, sevmiyoruz.
Avrupa'da nerede yaşıyorsunuz?
Stuttgart, Rottweil. Rottweil'in köpeği var ya, evet.
Almanya. Evet.
Gideceksin.
Konuşmak ister misiniz?
Erdoğan git! Git! Bu ülkeyi kurtarın lütfen artık gerçekten.
Ay şu çocuklar beni nefret ediyor, okuyamıyor, okuyamıyor. Almanya'da çocukları devlet okutuyor. Devlet!
Yani toplandık, sağcısı solcusu, her şey burada, boğazımız parçalandı. Gayet güzel ama kendim Zafer Partisi'nden ama yine de burada farklı insanlar. Güzel yani. Herke, herkese tavsiye ederim.
Burada herkesin toplanması, ne kadar farklı görüş olsa bile bir arada olması, e, bunlar güzel şeyler. Burada herhangi bir parti ya da politik e, politikacı için bulunmuyoruz. Burada kendi haklarımız için bulunuyoruz. Bunun tamamen olayı budur. Ben de Zafer Partiliyim. Ümit Özdağ içeri alındığında bir şey yapılmadı ama burada Ekrem Başkan'la birlikte bir hareket başladı. Bunu kullanarak bir şeyleri değiştirmemiz gerekiyor.
Kimse zannetmesin ki bu Ekrem İmamoğlu meselesi. Ben Zafer Partiliyim. altmış bir gündür Ümit Özdağ tutsak halde. Onun için de burada yürüyorum. Destekleyin bugün.
Çok güzel, çok muhteşem. Yani böyle bir şey çok ne, ne- nadir yaşanan bir olay. Bundan e, özellikle gençlerin çoğunluğundan, gençlerin çokluğundan çok memnunuz. Daha önceki bu tür katılımlarda gençleri bu kadar göremiyorduk. Ama burada bu e, gençleri çok görmüş olmamızdan çok memnunuz, çok mutluyuz.
Şey güvende değil. Malı, canı, seçim hakkı. En önemlisi seçim hakkı ve özgürlüğü. Yani e, halk bundan daha çok tepkili. Şahsım da bu şekilde. Yani buradaki e, şahsım adına ben konuşuyorum. Yani sadece artık bu bir memleket meselesi oldu. Artık parti meselesi falan olayı değil. Memleket meselesi oldu. Yani artık seçme, seçilme, mal mülkün e, bir kıymeti, bir güvenliği kalmadığı için ben bu yürüyüşe katıldım. Teşekkür ederim.
Peki C H P'li misiniz?
Şimdi ben e, C H P'liyim veya değilim. Ama ben buraya bir C H P'li olarak gelmedim.
Onu öğrenmek için öğren- sordum.
Evet efendim. Yani C H P'li olduğum söylenemez.
Teşekkürler.
Yani artık bu milletin güvende olmadığını anladığım için ben buradayım.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.